Yazık ya. Gerçekten yazık. Koskoca Beşiktaş'ın en akil adamlarının olması gereken kongrede, daha doğrusu divan kurulunda çıkan olaylara bakın. Beşiktaş'ın eski başkanı geliyor. Aylardır ona sorulan bütün her şeyi açıklayacağını söylüyor. Konuşmasına başlayalı 5 dakika oluyor. Sonrasında zaten önce tribünlerdeki diyeceğim. Çünkü orası bir tribün olmuş. Orası bir kongre, orası bir tartışma alanı değil. Tribün olmuş. Tribünlerden gelen tepkiler sonrasında konuşturulmuyor. Sonrasında divan kurulu başkanının saldırısına uğruyor ve devamında yumruklar havada uçuşuyor. Ben bir yandan Beşiktaş'ın doğru yolda olduğunu anlatmaya çalışan Ole Gunnar Solskjaer'in Beşiktaş'ta neleri değiştirdiğini ve neden Beşiktaş'ta kalmasını gerektiğim bir taktik analiz videosunu editliyordum. Bunları yaparken, bunları paylaşmaya çalışırken diğer tarafta böyle bir olay ortaya çıktı. Uzun zamandır podcast kanalında yoktum. Onun da nedenini açıklayacağım. Yavaş yavaş tekrardan burayı canlandırıyorum. O yüzden beğeni butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Şimdi ilk olarak Serdal Adalı'nın da açıklamalarını dinledim. Hasan Arat'ın da açıklamalarını dinledim. Sonrasındaki açıklamalarını da dinledim. Serdal Adalı aslında güzel bir şekilde şu ana kadar neler yaptıklarını ve buradan sonra neler yapacaklarını ve divanın da isteğiyle birlikte bazı şeylere karar vermek istediğini medeni bir şekilde açıkladı. Benim çok fazla eleştirdiğim sürekli eskiye sövme işini de birazcık azaltarak aslında konuşmalarını yaptı ve o yüzden gayet yapıcı bir açıklamalar silsilesinden sonra gayet olumlu şekilde gidiyordu. Sonrasında tabii ki ben diğer konuşmacıları dinlemedim ama arada yorumlara baktım ve yorumlar da inanılmaz bir şekilde ya bu ne konuşuyor dayı, in artık ya baba ne anlatıyorsun? Çünkü hepsi bir şey anlatıyor ve hepsi kamera bulunca kendisi lak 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 konuşmaya başlıyor. Yani ne yazık ki insanımız bir tane kamera bulunca önüne gelen her şeyi anlatmak istiyor. Abicim açın kendi YouTube kanalınızı, açın kendi Instagram canlı yayınınızı, anlatın o zaman. Yani neden de çıkıp kulüplerimizin bu divan kurullarını sizin ucube düşüncelerinize dolduruyorsunuz? Ben bunu anlamıyorum. Ya buradaki bütün konuşmacılara söylüyorum. 16-17 tane konuşmacı çıkmış. Dinlemedim. Öncekilerde dinliyordum ve beynim bulanıyordu. Çünkü 10 dakika konuşmaları varken sadece bir dakika sadede gelecekleri şeyi söylüyorlar. Ondan önce ta 100 yıl öncesinden başlayarak bir şeyler anlatıyorlar. Çünkü hepsi orada kendilerince ana karakter olmaya çalışıyor. İngilizler derler ya main karakter falan diye. O tarz bir vibe'la girmeye çalışıyorlar diyeyim. Neyse. Sonrasında Hasan Arat'ın beklenen konuşması en son sıradaydı. Aslında en son sıraya konduğu için bir sistem de etti. Yani bekleriz neyse eski başkana böyle yapılmamalıydı falan gibi bir sistemi de oldu. Ve önceki başkan 35 dakika konuştu. İşte bana da ne kadar vereceksiniz süre, ben 40 dakikalık konuşma hazırladım gibi bir şey söyledi. Tamam dediler, istediğin kadar konuş ki öyle olması gerekir. Çünkü bütün camia, bütün Beşiktaş camiası, hatta bütün Türk futbol kamuoyu Hasan Arat'ın bu aylarda neler olduğunu, yani onun döneminde neler olduğunu ve niye herkesin bu kadar salladığını açıklamasını bekliyor. Çünkü berbat bir şekilde ayrıldı. Takımı berbat bir noktada bıraktı. Borçlar iki katına çıktı dendi ve bunların hepsini açıklaması gereken bir başkan profili var ortada. Sonrasında konuşmasına başladı. Dedi ki zaten böyle bir durum olduğunu düşünüyorsanız rakamlara bakarsınız, gelirsiniz savcılar nezdinde mahkemede hukuk üzerinde konuşuruz. Bunları hep de burada öyle laf atmayla olmaz dedi. Buna katılıyorum. Tabii ki ben de zaten Eleştirdim Hasan Arat'ı. Ancak çıkıp da hala Hasan Arat üzerinden bir siyaset, Beşiktaş siyaseti devşirmenin de manasız olduğunu zaten Serdal Adalı göreve geldikten sonra söylemiştim. Sen artık başkan oldun. Sen o adamla yarıştın, kaybettin. Sonrasında onun devamı gibi görülen Hüseyin Yücel'i açık ara farkla yendin ve şu anda bütün camia senin arkanda. Bırak artık geçmiş şeyleri direkt mahkemeye ver, neyse çözülsün orada. Devamında sen kendi işine odaklan demiştim. Serdal Adalı da aslında bu yolda gidiyordu. Yavaş yavaş zaten Ramazan'la birlikte camiayı birleştirici hareketler de yaptı. Gitti eski başkanlarla iftarlar yaptı vesaire. O anlamda bence çok olumlu bir şekilde gidiyordu. Ancak Hasan Arat konuşmaya birazcık başladı. Anlatmaya çalışırken ondan sonra direkt kenardan, o köşeden bağırışlar, çağrışlar başladı. Sonra divan kurulu tatil edildi. Çünkü konuşma yapılamıyordu. Burada Hasan Arat dedi ki konuşanları, o bağıran çağıranları, oradan sallayanları çıkarın dedi. Ben bunlardan etkilenmem. Ben konuşmaya devam ederim ama huzuru bozan onlar, onları çıkarın dedi. Haklı bir tutum bu. Ne olursa olsun sen Beşiktaş'ın eski başkanına karşı, bu aynısını Ahmet Nur Çebi'ye de yapıldı Hasan Arat döneminde. O zaman da tasvip etmiyordum. Ne olursa olsun Beşiktaş'ın eski başkanı konuşmaya gelmiş, kendi dertlerini açıklamaya gelmiş, Beşiktaş'ın dertlerini insanlarla paylaşmaya gelmiş ve insanların merak ettiği şeyleri aydınlatmaya gelmiş en önemlisi. Sen bunu konuşturmuyorsun. Orada taraftarlık yapan adamları önce çıkaracaksın. Sonra o adamı konuşturacaksın. Çünkü Hasan Arat şey dedi, ben televizyonda çıkabilirdim, camiye karıştırmak istemedim, kendi içimizde çözelim istedim dedi. Bu da güzel bir bakış açısıydı ki kendisinin yaptığı şeyleri hiç tasvip etmememe rağmen gerçekten hitabeti çok kuvvetli bir adam. Çıktı orada tam rüzgarı arkasına alacak gibi gözükmeye başlamıştı. Çünkü gerçekten hitabeti güçlü ve iyi de konuşmaya başlamıştı. Bence bundan etkilendiler ki sonrasında olan şey zaten saçma sapan bir şey. Beşiktaş'ın Divan Kurulu Başkanı Tevfik Yamantürk, ki ben kendisini hiç doğru bulmuyorum, nedenini açıklayacağım birazdan. Kendi görevine o kadar uzun süredir devam etmesini doğru bulmadığım bir adam. Divan Kurulu Başkanı arkadan Hasan Arat'a hırsız P.Enk diye bir şey söylüyor. Bildiğiniz küfrediyor yani. Hırsızlıkla itham etmeye geçtim. Sen ona bir de küfür ediyorsun. Bu da zaten suç. Onun üzerine yani hakaret ediyorsun. Bunun üzerine bir de ittiriyor. Hasan Arat dönüyor, ne oluyor bilmem ne olunca ittiriyor. İttirmesi yetmiyor. Bir tane adam geliyor Hasan Arat'ı ittiriyor. Sonra bir tane daha üçüncü bir adam geliyor, üzerine yumruğu vuruyor Hasan Arat'ın. Ha bu arada Hasan Arat <laughs> kocaman bir adam olduğu için yumruğu vuran adam geri sekiyor. O da komik gerçekten. Ama yaşlı başlı adamlar, 65-70 yaşında adamlar. Tevfik Yamantürk 80-90 gibi gözüken bir adam zaten. Yani iskeletor gibi bir adam. Ya bunlar ne yapıyorsunuz abicim siz? Beşiktaş'ın akil adamları olması gerekmiyor mu divan kurulu? Divan kurulu başkanı teknik olarak Beşiktaş'ın en akil adamı olması gerekiyor. Yani bir başkan kafası sıkıştığı zaman işte abi bunu ne yapalım diye soracağı adam olmalı divan kurulu başkanı. Bütün kulüplerde normalde böyledir. Ama Tevfik Yamantürk'ün son 5-10 yılda verdiği portre o kadar tam tersi ki. Ne zaman bir başkan gelse o büyük başkan Serdal Başkan, Hasan Başkan, Fikret Başkan, Ahmet Nur Çebi Başkan Diye ilk olarak yanlarında biten ilk kişi divan kurulu başkanı. İlk tepkiler gelmeye başladığında her zaman yok başkanımıza sahip çıkalım, başkanımız çok uğraşıyor, ben biliyorum, benle de konuşuyor. Çünkü kendisi işin içine dahil edildiği zaman bundan haz duyan biri. Kendisi normalde çok büyük bir şirket sahibi. Dolayısıyla o da kendi işinde başarılı bir adam olduğu için buralardan haz duyuyor. Acayip bir egosu var. Ve bunun yanında Ahmet Nur Çebi'nin son döneminde onun altına uyup başkanlık adayı bile olmayı, başkan adayı bile olmayı düşünmüştü. Ama olmamıştı. Neden olmadı o kısmını bilmiyorum. Belki de yaşından dolayı olmadı ki zaten çok sağlıklı gözüken biri de değil bence. Benim düşüncem bu adam zaten işte oh başkanım şöyle başkanım böyle başkanım, sonra yavaş yavaş işin içinden biraz çıkılınca Beşiktaş biraz kötü gidince hemen en büyük rakibi gibi gözüküp üzerine bir de bu başkanlar gittikten sonra arkasından sallayan bir adam. Bu adamın artık divan kurulu olmasını falan geçin, bu saldırıyı yapan 3 kişinin de Tevfik Yamantürk de dahil direkt kulüpten ihraç edilmesi gerekir. Demin Hasan Arda Kaşıkçı'yı da dinliyordum. Çok güzel konuşmuş bu konuyla ilgili. Onun da yayınını mutlaka izleyin derim. O da şunu söyledi. Abi ben kıllanırım bu konudan dedi. Neden? Çünkü Hasan Arat oraya konuşsun gelsin diye herkes söyledi. Konuşmasına izin vermeyen kim? Tevfik Yamantürk. Belki de Hasan Arat'ın söyleyeceği şeylerden çekiniyordu. Belki de Hasan Arat Tevfik Yamantürk'ü orada suçlayacak, onun da kirli bezlerini ortaya çıkaracak bir şey söyleyecekti. Ve bunun yapılmasına izin vermedi. Belki de planlı bir şekilde onun konuşmasını engelledi dedi ki bu da bence tartışılmaya açılacak bir şeydir. Hasan Arat'ın bu kadar suçlu gözüken, Beşiktaş taraftarının gözünde bu kadar kötü bir noktaya düşmesinden sonra bence birazcık insanların gözünde yumuşamasına yol açacak bir durum oldu bu. Belki konuşmayı yapsa, kendini açıklasa daha bile iyi olacaktı onun için. Ama bu da farklı bir yöntem oldu. Kimse durup da kavgada arkadan saldıran bir adamı sevmez. Saldırılan mağdurun yanında olur ki öyle de olmalı. Hasan Arat ne yaptıysa Beşiktaş için yanlış yapmıştır. Kesinlikle doğru, 2-3 tane doğrusu vardır. Onun dışında hiçbir şey savunulamaz. Ancak tutup da siz 60 yaşında, 65 yaşında yeni hastalığını atlatmış, hatta belki hastalığı devam ediyor bilmiyoruz. Onları da açıklayacaktı, onu da söylemişti. Böyle bir adama gidip de arkadan kendinizden <laughs> 20 yaş büyük bir adama saldıramazsınız. Aynı şekilde Tevfik Yamantürk Hasan Arat'tan da büyük bir adamken gidip de sen kendinden genç bir adama ve Beşiktaş'ın önceki başkanına, yani senden daha rütbeli adamına gidip de <laughs> küfür de edemezsin yani. Gerçekten evcilik oynuyorlar. Çoluk çocuk yönetiyor bu kulüpleri. Benim de yıllardır anlatmaya çalıştığım şey zaten bu. Kulüp yönetimleri berbat olduğu için bütün kulüplerimiz de bu şekilde. Beşiktaş nasıl iyi bir yola girebilir? Saha içine yönelik şeyleri ana kanalda anlattım. Solskjaer neden Beşiktaş'ta kalmalı şu anda videonun başlığı. Belki tutmazsa değiştiririm sonra bilmiyorum ama kapakta Solskjaer'i görürsünüz, gidersiniz, izlersiniz. Ama saha dışında bu olanlar gerçekten can sıkıcıydı. Aynı zamanda Serdal Adalı işte eski başkanlardan, yine Tevfik Yamantürk'ten çeşitli şubelerin, amatör şubelerin finanse edilmesini isteyecekti ki Tevfik Yamantürk'ten herkesin önünde bir anda emrivaki yapıp istedi bunu. Voleybol şubesini finanse etmesini istedi.
Ama bu olaydan sonra Tevfik Yamantürk'ün dediğim gibi Beşiktaş'ın içerisinde kalmasını beklemiyorum ben. Ve iyi niyetli bir adam olduğunu da düşünmüyorum kendisinin. O yüzden de belki de zaten kalmaması daha iyi olur. Peki neden bir süredir yokum? Açıkçası arkadaşlar çok üşendim. Canlı yayınları çok arttırdık biliyorsunuz. Shorts'larda değişik bir şeyler deniyoruz. Güzel gidiyor. Taktik analizlerde ekstra yorucu olunca birazcık burayı salmıştım. Şimdi 1-2 hafta daha video gelmezse kızmayın bana. Çünkü bir tatilim var ufak. Ancak sonrasında günlük olmasa da haftada 2-3 tane olacak şekilde böyle büyük olayları anlatacak şekilde devam etmeyi amaçlıyorum. Beşiktaş'a dönecek olursak bence yazın transfer dönemini özellikle nasıl geçireceği çok önemli olacak Serdal Adalı'nın. Zaten tek aday olarak ya da işte zayıf bir adayla birlikte girip seçimi kazanacaktır. Ancak sonrasında ne olacak ben merakla bekliyorum. Çünkü bizim ligimiz açısından hiç sağlıklı değil şu anda sadece Galatasaray ile Fenerbahçe'nin yarışıyor olması. Acayip kutuplaşıldı. En azından üçüncü bir kafanın orada, dördüncü bir kafanın orada olması lazım ki bu kutuplaşmayı birazcık dengelemesi lazım. Aynı zamanda Beşiktaş TFF'ye de savaş açtı. O yüzden nasıl olacak bilmiyorum. Ben niye bir anda bu peki podcast'ı <laughs> kaydettim derseniz dediğim gibi diğer yandan Beşiktaş'ın hani nasıl iyiye doğru gittiğini saha içinde anlatmaya çalışırken bunları görünce benim de sinirim bozuldu. O yüzden kaydetmek istedim. Aslında daha çok konuşmak istediğim şey var. 2-3 haftadır işte hem gündemdeki olaylarla futbolda bağdaştırarak konuşmak istediğim çok şey oldu. Belki bakarsınız onları da tutamam kendimi ve anlatırım. O yüzden aboneliklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.